Mebni. Arapçada kelimenin son harfinin harekesi cümledeki yerine göre değişik okunur. Ancak mebni dediğimiz bazı kelimeler vardır ki bunların son harflerinin harekesi de her yerde aynıdır. Fiil, isim ve harflerden mebni olan kelimeleri sırayla görelim. Fiillerden mebni olanlar: mazi fiil, emir, sonuna tekit nunu veya cemi müennes nunu gelen muzari fiil. İsimlerden mebni olanlar: zamirler,
Ene, ente, huve, nahnu, entum, hum, huma, hunne, hu, ha, ke, ki, kuma, kum, kunne, yi, na.
işaret isimleri,
Hâzâ, hâzihi, take, tike, tilke, zâlike, zâke, ulaike, huna, hunake, hunalike.
ismi mevsuller,
Ellezî, elleti, ellezâni, ellezîne, ellâi, ellevâi, men, ma. Eyyü hariç.
soru isimleri,
Eyne, kem, men, meta, limâzâ, ma, mâzâ, keyfe, hel, e, enna gibi.
şart isimleri,
Men, ma, mehma, izma, metama, meta, eyyâne, eyne, enna, haythuma, keyfema.
bazı sayı isimleri. on bir ile on dokuz arası fetha üzere mebni, on iki sayısı muğrab. Bazı zarflar.
Haythu, ledun, leda, eyne, huna, temme, iz, emsi, müz, münzü, kattu, lemma, eyyâne, meta, el'an, enna gibi.
Harflerden mebni olanlar. Bütün harfler mebnidir. Örnekler: harfi cerler, harfi tarif, soru harfleri gibi. İrab. Arapçada bir kelimenin cümle içindeki yerine göre sonundaki harf veya hareke değişikliğine i'rab denir. İrab genellikle harekeyle olur. İllet harfiyle biten kelimelerde, beş isimde, ikil ve cemi müzekkerlerde harfin değişimiyle olur. Kelimeler sonunda değişiklik olup olmamasına göre ikiye ayrılır. Sonunda değişiklik kabul etmeyen kelimelere mebni denir. Sonunda değişiklik kabul eden kelimelere muğrab denir.
İrab çeşitleri. Hareke bakımından irab dört çeşittir. Ref hali veya merfu, sonu zammeli veya iki ötreli. Nasb hali veya mansup, sonu fethalı veya iki üstünlü. Cezm hali veya meczum, sonu cezimli. Cer hali veya mecrur, sonu kesralı veya iki esreli. Muğrab. Son harfi veya harekesi cümledeki yerine göre değişen kelimeye muğrab denir. Mebni kelimelerin dışındakiler muğrabdır.
El kalemu. Gördüğünüz gibi son harfinin harekesi ötreli yani zammeli. Merfu. Ref halinde diyoruz sonunun harekesine göre. El kalemu tavilun. Her ikisinin sonu da ötreli. Ama birisi tek ötre, diğeri iki ötre. Kalem uzundur. El kalem müpteda, tavil haber. Müpteda da haber de merfu olduğu için sonları ötreli oldu ama haber genellikle nekra bir kelime olur ve sonu iki e, tenvin alır. Müpteda ise genellikle marife gelir. El kalemu şeklinde olduğu gibi. El kaleme bu sefer sonu meftuh, üstünlü, fethalı. Nerede fetha olacak şimdi? Başına inne geldi. İnnel kaleme tavilun dedik. İnne gelince müptedayı e, üstünlüğü okutur. Şüphesiz kalem uzundur demiş olduk. Haberimiz yine merfu olarak kaldı. Fethalı. Tavilen. Kânel kalemu tavilen. Kalem uzundu derken de bu sefer haberimiz üstün oldu. Neden? Kâne geldi. Kâne gelince e, isim cümlesinin başına haberini nasb eder diyeceğiz ileride. İnne e, ismini nasb ediyordu. Kâne de haberini nasb ediyor.
Bazı kelimelerin irabı harekeyle değil harfle olur. Bunlar sonu illet harfiyle biten fiillerin muzaride başına cezmeden veya nasbeden edatlar gelirse sondaki illet harfinin düşmesi şeklinde olur. İkil kelimelerde
Ref halinde ani şeklinde, nasb halinde eyni şeklinde.
İsim tamlamasında muzaf olarak gelince nun harfinin düşmesiyle, müzekker cemilerde ref halinde une şeklinde, nasb ve cer halinde ine şeklinde, muslimune, müslimine gibi. İsim tamlamasında muzaf olarak gelince nun harfinin düşmesi ile. Beş isimde ise aşağıda gösterildiği şekilde yapılır. Hangisiydi bu beş isim? Ebun, ehun, hamun, fu ve zu isimleri idi. Beş ismimiz baba, kardeş, kayınpeder, ağız ve sahip. Peki bunlar nasıl oluyor? Şimdi görelim ref halini. Bunlar hareke ile değil harf ile e, irap alıyor. Değişiklikleri harf ile oluyor. Zammeli olması gerektiği yerde, yani ref halinde merfu iken son harfi vav oluyor. Ebu, fu, hamu, ehu ve zu gibi. Fethalı olması gerektiğinde elif harfi alarak yapılıyor. Za, fa, hama, eha, eba gibi. Kesralı olması gerektiği yerde ise y alıyor. Vi, fi, hami, ehi, ebi gibi.